Bismillahirrahmanirrahim. Dünya değildir seni aldatan, sensin dünyaya aldanan. İnşallah Allah dilerse, Allah izin verirse demeksizin asla hiçbir şey için ben yarın bunu mutlaka yaparım deme. Kehf 23. İslam güzel ahlaktır. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Gelişen endüstriyel dünya düzeniyle temel besin kaynaklarımız ve yaşam alanımız bu değişimden etkilenerek çeşitli kimyasallara maruz kalıyor ve doğal ortamından uzaklaşıyor. Sağlığımızı korumak için temiz gıdaya ve temiz çevreye ihtiyaç duyuyoruz. Bunun içinse her zamankinden daha fazla çaba sarf etmemiz gerekiyor. Haydi helal doğa ve sağlıklı bir yaşam için sen de bir adım at. Sen saçını boyayıp mini etek giyince Fransız, Alman, Rus olmuyorsun da tesettür giyince niçin Arap olursun? Saman kafalı din düşmanı. Şunu iyi bilmelidir ki asıl keramet riyadan uzak kalarak ve kullardan hiç karşılık beklemeden tam bir ihlas ve teslimiyet üzere son nefesimize kadar Cenab-ı Hakk'a karşı kulluk vazifemizi ifa etmektir. Yani esas keramet istikamettir. Vaadin küçüğü büyüğü olmaz. Sözünde durmamak münafıklık alametleridir. Kemal Kılıçdaroğlu, iktidar olduğumuzda ilk yapacağımız işlerden biri Suriyelileri Suriye'ye göndermemiz olacaktır. Sizin tarihinizde gelen bir geleneğiniz var zaten. Mazlumu zalime teslim etmek. Boraltan Köprüsü örneği. Her şeyden evvel insan karşısındakinden ne gibi iyilikleri talep ediyorsa, onun aynısını yapıyorsa, ahlak olarak ne gibi şeylerden rahatsız oluyorsa, onu da terk ederse hiç kavga olmayacaktır. Şu bir gerçektir. Hak istemeyi herkes becerir ama hak vermeyi kamil müminden başkası beceremez. Dostlar, şair Kürtçe diyor ki, o yan kandile gel ey kasrın sahibi, kabre mezara girdiğin zaman bilmem o tuz toprak karanlık mezarda nasıl dayanabileceksin? Allah'ım o mezarda bizleri, anne ve babalarımızı rahmetinle yalnızlığa terk edilmeyen kullarından eyle. Hak melik olan Allah pek yücedir. Ondan başka ilah yoktur. Kerim ve arşın sahibidir. Estağfirullah hocam, hepsi sizin için geldi. Ben de arkadaşlarım da kardeşlerim de sizin için geldik. Allahu Teala'nın rızasını kazanmak için geldik bu dünyaya. Hak dostları herkesin ağırlığını yüklenmeyi kendilerine düstur edinmişlerdir. Gayretimiz hizmet etmektir ama nefer olarak. Dediğimiz gibi bizim sohbetlerimiz geldiği gibi. Mümin müminin kardeşidir. Her gün sayısız ekleme oluyor. Dünyada hayata yeni yeni insanlar geliyor. İnşallah bu gelen insanlar Hz. Muhammed Aleyhisselam'ı tanırlar. Ey iman edenler! Yahudileri ve Hristiyanları dost edinmeyin. Onlar birbirlerinin dostudurlar. Sizden kim onları dost edinirse şüphesiz o onlardan olur. Şüphesiz Allah zalim kavmi doğru yola iletmez. Gökten çakıyor haber, geber, çelik put geber. Doğrul yeni seferber, onun ümmetinden ol.
Nedir bu ellere ayak, nedir bu dillere dudak, aç gözünü ibretle bak, alem bir temaşagah imiş. Bir dua: son nefesimizde bizleri imanı kamilden ayırma, bizleri ölüm acısı çektirme, kabir azabı yaşatma Allah'ım. Otur sen şeytani vaatte, hesapsız vade ümit sahte, bozulmasın keyfin ey kütük, haksıza karşı itaatte. Salih Mirza Beyoğlu. En zor ibadet gönül kazanmak demiş Hazreti Ömer. Elif gibi sevmek. Fe in tevellev fekul hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkaltu ve huve rabbul arşil azim. Bundan sonra eğer onlar dönerlerse o zaman onlara şöyle de: Bana Allah yeter, kafidir. Ondan başka ilah yoktur. Ben Allah'a tevekkül ettim, güvendim ve o azim arşın Rabbidir. Müslümanlar rahat uyuyamıyorsa Avrupa'da rahat uyuyamayacak. İnneke meyyitun ve innehum meyyitune. Bismillahirrahmanirrahim. Sadakallahu azim. Ey Muhammed, şüphesiz sen öleceksin ve şüphesiz onlar da ölecekler. Sadıklarla, doğrularla beraber ol ki sana da onlara edilen muamele edilsin. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Şefaat ya Resulallah. Dostlar, şair diyor ki başkasının hata yanlışları seni kendi hata yanlışlarını görmeme gafletini düşürmesin. Sen de dahil hiçbiriniz mükemmel değildir. Dikkat et, gördüğün ayıpları gözün inkar etmesin.